İşte İstiklal Marşı'nın ilk bestesi. Ali Rıfat Çağatay'ın bestelediği dinlediğiniz bu marş 1924 yılında resmi olarak kabul edilip tüm devlet kurumları ve okullarda çalınmaya başlandı. Ta ki 1930 yılına kadar. 1930'da ise Osman Zeki Üngör'ün bestesi Milli Marş olarak kabul edildi. Yani yıllardır okullarda ve resmi törenlerde okunan marş, Türkiye Cumhuriyeti'nin aslında ikinci İstiklal Marşı bestesi. Şimdi Kültür Bakanlığı Üngör'ün bilinen bu bestesini dört farklı şekilde tekrar yorumlattı. Yeni yorumlar CD yapılarak tüm valiliklere ve İl Milli Eğitim Müdürlüklerine yollandı. İstiklal Marşı'nın ilk bestesi ise tozlu raflarda hoş bir hatıra olarak kaldı.